Merhaba Menekşe, vaktin var mı biraz konuşalım?
Ben Halil'i arıyorum.
Gerek yok abi. Buyurun. Hamuru bıraktım öyle, siz devam eder misiniz?
Hadi anne biz içeri geçelim. Sen de.
Teşekkür ederim.
Evet, ne konuşacağız?
Aslında bu konuşmayı Halil'le yapmak isterdim. Ama benimle konuşmuyor, yüzüme bile bakmıyor. Haksız değil, büyük bir şok yaşıyor. Bir gün bir rapor alıyorsun eline, gerçek babanın kimliğini öğreniyorsun. İnandığın her şey bir anda yalan oluyor. Bambaşka bir gerçekle karşılaşıyorsun. Hayatın alt üst oluyor. Üf, aynı şey benim için de geçerli. Halil ne yaşıyorsa aynısını yaşıyorum. Hatta daha fazlasını. Üf. Ben de dağıldım. Ben de şaşkınım. Ben çok üzgünüm.
Ne demeye gelmiş acaba?
Vardır bir derdi.
Yüzsüz sahtekar. Şeytan diyor çık dağıt ağzını burnunu.
Şşt Kadir.
Kim geldi ki?
Menekşe'nin bir tanıdığı.
Kadir abi niye kızıyor ona?
Kızmıyor yavrum, şaka söylüyor öyle. Şaka değil mi Kadir, şaka.
Şaka şaka.
Of.
Sema ile hikayemizi biliyorsun artık.
Bilmiyorum. Halil bu konuda konuşmuyor.
Beni hiç affetmeyecek.
Haksızlık etmiş olmaz.
Ona kendimi ifade edebilmek için bir şey var. Yapacağım bir tek şey var. Tek şartla beni affeder. Ben bu şartı yerine getireceğim Menekşe. Oğluma kendimi affettireceğim.
Mat Holding değil mi?
Evet.
Ben Mithat Bey'le görüşecektim.
Ayrılmayın lütfen.
Şşt, tamam lan, verin artık şunu.
Ya biraz daha.
İyi bak, konuşma bitsin alırım ha ona göre.
Tamam abi.
Alo.
Buyurun.
Mithat Bey'le görüşecektim.
Mithat Bey dışarıdalar efendim. Kim arıyor?
Ben bey arkadaşıyım.
Bana inanmıyorsan komiser Ömer'e sor. Çoğu bilgiyi onunla paylaştım. Sen ister yardım et ister etme. Ben babamın katilini yakalatacağım ve cezasını çektireceğim ona.
Bosna'ya gideceğim.
İyi olur. O kasada her ne varsa Mithat Ateş'in sonunu getirecek. Ne zaman gideceksin?
En kısa zamanda. Menekşe ile birlikte giderim.
Balayı için uygun bir zaman değil Halil.
Karımı yalnız bırakamam. Onu gözümden ayıramam. O benim her şeyim.
Biliyoruz. O kadar çok söyledin ki beynime kazındı artık. İşime bakayım. Konuşuruz yine.
Cep numarası veremem beyefendi, mümkün değil.
Çok yakın arkadaşım diyorum kardeşim. Niye inanmıyorsunuz?
Bir notunuz varsa alayım, yoksa kapatmak zorundayım.
Ya bir dakika, bir dakika ya. Bakın ben ona sürpriz yapacağım. Sesimi duyunca çok sevinecek valla.
Beyefendi, telefonu meşgul ediyorsunuz. Lütfen kimin aradığını söylerseniz Mithat Bey'e iletirim.
Tamam. Semih vasıtasıyla arayan biri değil. Misafirhanedeki misafirlerden biri.
Beyefendi, isminizi söyleyin lütfen.
Kadir değil. Öbürü değil. O anlar. Söyleyin siz lütfen. Hemen görüşmek isteyecek.
Sizi yönlendirmeye çalışacağım, ayrılmayın.
Sağ olun.
Neler kaçırmışım hayatta. Neler kaybetmişim. Çok ağır bir bedel bu ödediğimiz. Affedersin, şirketten arıyorlar. Efendim.
Mithat Bey, rahatsız ediyorum ama bir bey ısrarla görüşmek istiyor.
Kimmiş?
Yarın için Saraybosna'ya 2 uçak bileti istiyorum.
Bilmiyorum efendim, ismini vermek istemedi.
Tamam Halil Bey.
Misafirhanedeki misafirlerden biriymiş.
Menekşe Hanım'la benim adım olsun.
Kadir değil öbürü deyin, o anlar dedi.
Bir saniye. Tamam, bağla.
Bağlıyorum Mithat Bey.
Sen kimi bağladın? Kimi bağladın?
Bilmiyorum, numarasına bakayım isterseniz.
Bak çabuk.
Hadi be anam, hadi be anam, oo.
Alo.
Mithat Bey.
Kimsin?
Kim olduğumu biliyorsun.
Ne istiyorsun?
Hatta bak çabuk, numarayı al.
Yılanın başı sensin değil mi? Kalleşler sizi.
Sen beni yanlış tanıyorsun.
Git lan. Adamın bana kazık attı. Sen de vereceksin lan hesabını.
Dinle beni, dinle.
Bittiniz lan siz, bittiniz oğlum.
Semih saf dışı kaldı. Adama ihtiyacım var. Her yerde seni arıyorum ben.
Aa yok ya, çocuk mu kandırıyorsunuz lan?
Yok, numara gizli, göremiyoruz.
Allah kahretsin! Allah kahretsin ya!
Bana bak, yarım kalmış bir işimiz var. Senin de benim de.
Aa öyle öyle öyle.
Halil'in ortadan kalkması lazım. Semih beceremedi. İş senin artık.
Bana yardım edecek misin?
İşimi görürsen evet.
Yurt dışına kaçıracaksın beni. Cebim dolu olarak.
Anlaştık. Yalnız bir dakika. Sana nasıl güveneceğim?
Ulan ben asıl sana nasıl güveneceğim?
Alo. Alo.
Arayacağım ben seni, bekle.
Kapattı, konuşma kesildi.
Hani boştu silah?
Boştu lan. 3 mermi var sanıyordum. Şş, bakayım lan yarına.
Sıyırdı.
Ne dedi sana? Niçin arıyor söyledi mi?
Yo.
Ne dedi diyorum, bir bir söyle.
Ne oluyor?
Telefon geldi.
Dağılmış. Kimle konuşuyor?
Ne bileyim.
Menekşe, çok acil bir işim çıktı kızım. Gitmem lazım.
Güle güle.
Yine görüşeceğiz. Halil ve sen. Benim çocuklarımsınız. İntikamınızı ben alacağım.
Benim çocuklarımsınız derken? Hadi ya.
Gerizekalılar. Sizle mi uğraşacağım lan bir de? Allah Allah.
Bak.
Efendim, buyurun Mithat Bey.
Biraz önce bağladığın adam yine arayacak. Hemen aktar.
Peki efendim.
Çok önemli, ona göre.
Tamam Mithat Bey.
Ne diyor?
O numara tekrar arayacak. Hemen aktar diyor. Önemliymiş.
Ona değil bana bağlayacaksın telefonu. Bana, bana. Anladın mı?
Hı hı.
Bak.
Alo.
Alo. Demin Mithat Bey'le konuşuyordum, kesildi de.
Bağlıyorum efendim.
Senin efendini yiyeyim ben, mi?
Bağlıyorum Halil Bey.
Tamam bağla dedim sana, hadi. Alo.
Yine ben.
Söyle.
Senin misafirhane şimdi güvenli mi?
Hı hı.
İyi. Akşam misafirhanede buluşalım.
Tamam.
Şş, bana bak. Kelek yapmak yok.
Yok.
Ha, akşama görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.